Bugün çok özel bir maceraya atılacağız. Küçük kız kardeş Kate kayboldu ve herkes korku içinde. Bugün ona yardımcı olacağız. Hadi başlayalım. Mel! Boom! Aa! Bir ketçaptan bu kadar korkmamalısın. Üzgünüm Si. Hayırlı evlat nasıl da temizledi. Tamam. Hey! Yine mi? Hadi. Bir kızı moralman bitirebilmek için harikasın. Dinlenme vakti. Ketçap fobisi oldu artık. Tatlım. Ne? Bu gerçekten oldu mu? Bu kadar yeter. Kate bu işi çözmek zorunda. Bakalım ne düşünüyor? Çantasını açtı ve içine ihtiyacı olan şeyleri dolduruyor. Şey gibi kola ve çikolata. Vay! Ah evet, onu taşıyabilecek gücü var mı? Tabii ki yok. Ah, bu da ne? Gizli bir kaçış yolu. Dahice, eğer onu yukarı çıkartabilirse. Ah hadi! Ah, iyi antrenmandı. Tamam, sanırım burada bir şeyler kuracak. Yatak, tamam. Aa, çok sıkıcı görünüyor. Şu lambayı düzeltelim. Ah, şimdi evde gibi hissetmeye başladı. Mel, hedefin şu an senden çok uzakta. Bence kendine ketçapla korkutacağım başka birini bulmalısın. Ha. İyi düşünelim. Tuvalette olduğuna eminim. Kate, geri gel bebeğim. Pek beğenmedin sanırım. Ama hala Kate'i bulamadın. Anne! Ne? Anne, Kate kayboldu. Anne, bugün sakin bir gün olacaktı. Buraya polis için onu çiz. Ah, onu asla bulamayacağız. Ha, tamam. Umarız biraz yeteneklisindir. Derken sen Picasso'nun torunu musun? Bu harika. Anne, anne. Şimdi Mel'in yeteneğini babasından aldığını anladık. Ne? Annesinin resmi mi seçildi? Ah, başka sözüm yok. Selam anne. Bebeğini mi kaybettin? Annesinin küçük sarışın kelebeği nereye uçmuş? Bir kaşık şeker.
Gerçekten mi? Yapamazsın. Bu şey bir yetişkin içeceği gibi. Biraz daha şeker ekleyelim, belki bir şeye benzer. Tabii ki benzemedi. Bekle Kate. Ah evet. Kahveli şeker oldu ama bu. Anne geldi. Bir yudum. Ah! Ah. Tamam, bu kahve bir kenarda dursun. Şimdi diyet sandviçimizi yapalım. Tabii eğer ağlamayı kesebilirse. Kate! Kate! Ortalığı karıştırmaya hazır mısın? Diyet sandviç mi? Almayayım. Bir sandviçin ana maddesi bir marul olabilir mi? Ha, kahvemizi de alalım. Orada iyi saklanmalısın, unutma. Ha? Bir fare mi? Hayır. Sen! Annene yakalanacak kadar dikkatsizsin tatlım. Bence o hiçbir şey hatırlamayacak. Merhaba. Merhaba. Kate? Ha? Ne bebeğim? Kate'ciğim, ne çeşit oyuncaklarım var bir bakalım. Bir su borusu mu? Belki oynayabilir. Peki bu ev günlerce borusuz kalacak demek mi ha? Ah, her neyse. Kartondan bir popit mi? Ah, çok heyecan verici. Tanrım, burada hayat geçmez ki. Burası çok sıkıcı. Pat pat. Ah. Ah, tamam. Gitme vakti baby. İş bizi bekler. Tamam, şimdi. Islak parmak kulağına giriyor. Ah tanrım. Ha ha ha. <laughs> Ah tanrım. Çok tehlikelisin Katie. Kız uyuyor. Adeta tereyağından kıl çeker gibi. Sıradaki pike mi? Tamam. Dikkatli ol, dikkatli. Ah hayır. Uykulu Meli battaniyesini seninle paylaşmaya hazır değil. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Sen yatağı komple mi aldın? Nasıl? Bir sürü sorun var. Ama önce şu operasyon bir sona ersin. Ah hayır. Kate, o uyanıyor. Aa, iyi olan bu çanta göründüğünden daha büyükmüş. Bekle, ne? Daha sorun vardı. Ne yapıyorsunuz? Şimdi görürsünüz. Biraz işimize dönelim. Sanırım daha bunlardan onlarca olduğunu unutmuşsun. Burayı gerçek bir sanat alanına dönüştürmüşsün. Phew. Aman tanrım. Bu kalem sadece... Kate, sanırım bu şeyde hayaletli bir şeyler var. Kate kalemi kendi kendine çiziyor. Aman tanrım. Vay!
Ha? Wow! Bu inanılmaz. Bu resim tamamlanınca harika bir şey çıktı. Bu süper. Bakalım şu kutuda neler varmış. Aç bakalım. Büyülü ışıklar, büyüleyici. Artık hiç umrunda değil. Kalem büyülüymüş, hayaletliymiş. Fişe takalım. İnanılmaz. Aa, yüksek voltaj. Ah, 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 hey Casper. Oley! Taze noodle'a gömülme vakti. Ah kardeşim, her şey için çok üzgünüm. Tüm şakalarım için. Tüm o ketçap şeyleri. Ve cips banyoları için. Ah tanrım, buna ne kadar banyo denirse tabii. Sen burada olmayınca tadı çıkmıyor. Gözyaşları. Onlar noodle'ı mı pişiriyorlar? Bu ne biçim bir aroma oldu ki şimdi? Umarım gıda standartlarına uyuyordur. Keşke sen de burada olsan kardeşim. Biri ne düşünüyor, diğeri ne yapıyor? Mis gibi çoraplar geliyor. Tanrım! Fırlat! Onları kokladığı andan itibaren Noodle artık senin. Sanırım Kate seni affetti. Mel? Ah tanrım, bitti mi? Ne yapacağız? Süper anne. Annen yumurtladı mı? Yanlış mı görüyoruz? Soru yok. Şu an yemeğe ihtiyacımız var. Kate bir iğneyle yumurtayı deldi. İncecik bir ip gibi akıttığı yumurta sıvısından noodle yapıyor galiba. Bu inanılmaz. Şimdi de örüyor mu? Kate, bir noodle'ın örülebileceğinden zerre bilgim yoktu ama etkilendim doğrusu. Noodle geri geldi baby. Evet. Evet, suya ihtiyacımız var. Soğan mı? Kendi kendine ağlayabilmek için harika bir yol. Biraz da tuzlu gözyaşı ekledik mi? Tamam. Sen süpersin. Hadi kaybol şuradan. Uyanmak üzere. Ah, günaydın. Hey. Kate, bence çok iyiydik. Ah. Hey Em. Son dilimde misin? Güzel. Kate, geç kaldın. Ah hayır. Neyse, kutusunu alsın bari. Hırsızımızın içinde pizza olmayan kutuyu açtığındaki yüz ifadesini çok merak ediyorum. Bu da ne?
Aslında sadece bir makas lazım. Çok merak ediyorum ne gelecek. Düzgünce kesiyor. İyi de bir pizza kutusuyla ne yapılabilir ki? Oyuncak, müzik aleti, bir basketbol potası. Ha? Ha. Kate, bu sesle annene yakalanacaksın. Bu oyun belki de sana özgürlüğünü kazandıracaktır. Hapçiu! Süper anne! Uç! Ah tatlım, senin için çok endişelendim. Ah, her şey sona erdi bebeğim. Seni seviyorum. Mel, Mel, kardeşim burada. Bir daha asla öyle şakalar yapmayacak. Aa. Hepsi bu işte arkadaşlar. Umarım bu video bize olduğu kadar sizi de eğlendirmiştir. Lütfen abone olduğunuzdan ve sayfamızı beğendiğinizden emin olun. Barışla kalın. Görüşürüz.